Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün biz yine Toca Life World oynayacağız. Hemen başlayalım.
Y K S sınavına giriyorlar.
Evet, başlıyoruz.
Ay hadi hadi hadi. Saat kaç olmuş? Sınava geç kalacağım. Acele acele tabletimi kapatayım, bilgisayarımı yani böyle gideceğim ben. Abi kalk. Ne oldu ya? Hay, ıı, sınava geç kalacağız, tamam. Ee, kalem kalem burada al. Kalem tek mi? Tabii ki de kalem tek. Ay, neyse heyecanlanmayayım. Ah tamam. Hmm, şundan alacağım ben. Biraz hızlı yapayım da. Koş abi koş. Anne hadi gidiyoruz. Öptüm. Öptüm kızı. İyi, iyi şanslar. İyi şanslar. Hala sınıfa bekleyememişiz. Neyse gidelim. Az. Aa, siz mi geldiniz?
Aferin, ne büyük.
Evet biz geldik.
Evet. Evet evet biz geldik. Hadi buradan iki yani bir saat tek kaldı. Yani yetişmemiz biraz zor. Hadi gidelim.
Tamam, kaç saat ki orası gideceğimiz yol?
Sen yarım saat.
Yarım saat.
Oha!
Biz yetişiriz.
Bence de yetişiriz.
Ya da yarım saat daha var. Yarım saate gideceğiz ya. Bizim de bir saatimiz kaldı o zaman.
Evet.
Çok konuşma. Sinirimizi bozuyorsun.
Boş yapma sen.
Ya bir şey diyeceğim. Siz ne okuyacaksınız? Ben hukuk okuyacağım. Ben tıp okuyacağım.
Ben de tıp okuyacağım.
Sizler?
Ben de.
Ben de çık okuyacağım.
Sen, ben hukuk okuyacağım.
Kızlar bence hepsi hukuk okusun. Erkekler de tıp okusun.
Tik okusun.
Ne alaka? Bence ben aa, abi abi annem sana demişti ki öğretmen.
Tamam, ben de tıp okuyacağım neyse.
Bana ne? Annem sana dedi demişti öğretmen ol- olacaksın diye.
Ay tamam burada konuşmayalım.
Hayır, ben şey olacağım. Ben hemşire olacağım.
Herkes istediği sonra konuşuruz. Bu arada bir şey bu arada bir şey tam işte tıp.
Ben resmancı olacağım.
Sanki resimlerin güzel de böyle konuşuyoruz.
Bir de bir şey diyeceğim ben. Ee, e, işe
Güzel, senden daha da güzel.
bir şey diyeceğim. Bugün şeyi kapattık.
Neyi?
İş yerini kapattık. Yarın açacağız, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Babam falan kızar yani. Hadi gidelim.
O evet.
Hepiniz hoş geldiniz. Hoş bulduk öğretmenim.
Hoş bulduk öğretmenim.
Ee, şimdi ben sizlere kağıtları puan yani dağıtacağım. Hepinizin ne okuyacağını biliyorum.
Tamam öğretmenim.
Ee, çocuğum senin.
Teşekkürler öğretmenim.
Kızının bu senin. Hepsinin, hepinizin ismi burada yazıyor. Bu da senin.
Teşekkürler öğretmenim.
Bunlar da sizin. Bu senin, bu senin. Ee, bir kağıt eksik.
Kaç kağıt eksik? Ee, iki tane. Tamam, ben onları da getirip e, geleyim. Geldim. Al bakalım oğlum. Bu senin.
Teşekkürler öğretmenim.
Bu da senin. Ee, sınava başlayabilirsiniz. Sınav süreniz dört saat. Hemen başlayın lütfen. Bunu yapayım.
Ay çok zormuş.
Evet.
Çocuklar sessizlik.
Tamam öğretmenim. Ay bu soruyu anlamadım. Üçüncü soruyu. Hala kardeşim hala üçüncü sorumda mısın? Abi sus ya.
Kopya çekmek yasak biliyorsunuz.
Hiç kopya çekmedik ki zaten konuştuk.
Ay ben altıncı sorudayım.
Çocuklar!
Tamam öğretmenim tamam.
Konuşmayın lütfen. Şu an çok önemli sınavdasınız biliyorsunuz. Y K S sınavındasınız. Susar mısınız be?
Tamam öğretmenim.
Niye bu kadar bağırıyorsunuz? Yani bu sizin e- okulda ve evde çözdüğünüz şu denemelerden değil.
Öğretmenim o kadar sinirli olmayın ha. <laughs> Annemi babamı getirin.
Yani insan gibi davranın lütfen. Önemli bir sınavdasınız. Hocam odak...
Öğretmenim bu konu kaç defa konuştunuz?
Hocam odaklanamıyorum. Tamam tamam çocuklar.
Hocam susar mısınız?
Çocuklar lütfen.
Öğretmenim siz konuşunca iyi ama biz konuşunca ders çıkarıyorsunuz.
Hadi yapayım bunu. Toplayın kartları. Saatiniz doldu.
Hocam ben toplayabilir miyim?
Hey çocuklar, verin bakalım.
Öğretmenin gö- görevi öğretmenlik olduğu için o toplar.
Sus. Ay, çocuklar da hep birbirine.
Önce sen sus. Sonra dilini falan uzatma.
Çocuklar.
Ben...
Susar mısınız? Bir dakika.
Öğretmenim şuna bir şey deyin. Geri zekalım ne bu?
Ay kendin gerizekalı diyorsa. Ay ayağımı itiklesene ya.
Hocam bir şey diyebilir miyim? De bakayım kızım. Hocam şu üçlü bayağı kavga ediyor. Şu üçlü.
Yo dur. Yo öğretmenim onlar kavga etmiyor. Ben şu kız pembeli kavga ediyoruz. Yok çocuğum ben böyle dinlemedim ki. Ya neyse.
Hocam. Ee, lütfen. Susar mısınız? Odaklanamıyorum.
Ya hocam şu üçlü kavga ediyor, yeter.
Ya sınav bitti ya ne o ya odaklanamıyorsun.
Çıkın dersten.
Yine de.
Çıkın dersten.
Evet ya çıkın.
Çıkın.
Kızım sen de çık. Şu kıvırcıklı, şu pembeyi de çık.
Ben mi? Tamam.
Çıkın. Çıkın derse sizi bir daha burada görmek istemiyorum.
İkimizin. A, a, kardeşim seni anneme söyleyeceğim.
Herkes çıksın.
Oğlum ya söyleme.
Herkes çıksın.
Kardeşim seni anneme söylemeyeceğim ben.
Ay bu ne ya? Hepsini mahvettiler. Bu ne ya? Yani bir yerde de kavga etmeyin lütfen.
Ya sana ne ya? Sana ne, kavga etsek ne olur?
Ya bu bir öğretmen, nasıl böyle diyebilirsin?
Abi gel, gelir misin? Geldim geldim. Gider misiniz siz? Yani biz şu an Y K S sınavındayız biliyorsunuz. Ne kavgası bu?
Ya sana ne?
Boş boş konuşmaktan başka bir şey yaptığınız yok. Boş boş konuş, konuşacağınıza o soruları...
Kızım bak senin benim saçını başını yolarım, yeter sus.
Lan sus!
Sen sus! Ya tamam kızlar kavga etmeyin.
Sen...
Ya yeter yeter, başımı şişirdiniz.
Sen bu kadar konuşacağına o soruları çözseydin Ankara birincisi olurdun lan.
Sana ne? Benim Ankara birincisi. Bu seni sevindiriyor mu? Bu seni
Evet
Kızlar
sevindiriyor mu?
sevindiriyor.
yeter.
Üf, ben eve gidiyorum ya, bu ne?
Ay! Yeter ya yeter!
Aa çocuklar sınav nasıldı? Evet çocuklar sınav nasıldı? Çok güzeldi ama bazıları sınavı bozdular. Neden buraya geldiyseler artık. Evet anne sınav çok güzeldi ama bazıları bozdu. Çocuk.
Ya tamam gel bana bozulma. Onlar yaptı.
Ya hayır hepiniz yaptınız. Hepiniz yaptınız ya. Biz kalemlerimizi bırakıp bir, şey, bir yere gideceğiz anne. Bize geliyoruz. Siz gelmiyorsunuz.
Ya geleceğiz.
Gireceğiz ya.
Tamam hadi gelin kalemlerinizi. Erkekler bu odaya bıraksın kalemleri. Gelin hadi kızlar. Bütün kalemleri benim odama bırakın.
Bunu da bırakayım.
Kız ama neden hepsi bozdunuz?
Yani o benim sonucu değil, onlar önce başlattı.
Bence hepiniz başlattınız.
Biliyor musun neden böyle yaptım? E, onlar bana karış, karışınca güzel oluyor ama ben onlar karışınca sen sonuç e, çıkartıyorsun, kızıyorsun.
Kim? Sorun çıkarmayın.
Başınıza bir, bir şey gelirse ne yaparım ben?
Onlar bize bir şey yapamaz ki.
Kızlar lütfen gidelim. Lütfen ama lütfen gidelim. Hadi anne biz gibi yere gideceğiz.
Hadi görüşürüz teyzeciğim.
Görüşürüz teyze, biz eve gidiyoruz.
Hayır.
Ben daha fazla katlanmak istemiyorum.
Tamam siz gidecekseniz gidin, biz başka bir yere gideceğiz.
Tamam.
Ben eve gitmeyeceğim. Ben e, şeyle gezeceğim.
Tamam. Anne biraz para alabilir miyim? Ee, babası para istiyorlar. Tamam getireyim ben hemen. Çocuklar hadi gidin, görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz anne.
Hoş geldiniz çocuklar. Buyurun.
Teşekkürler abicim. Çok da güzel konuştunuz.
Evet abi biz içeri geçiyoruz tamam mı?
Tamam.
Ee, abi bir şey alabiliyor muyuz?
Ee, evet.
Tamam hadi gidelim.
Aa, çok güzel.
Gelin her yere gidelim.
Çok güzel değil mi burası? Hepimizin yüz T L'si var zaten.
Evet, çok güzel.
Hadi gelin.
İstediğimiz şeyi alabiliriz.
Evet hadi gelin.
Abi bu kaç T L? Ee, patlamış mısır.
Patlamış mısır yedi T L.
yedi T L. E, tamam ben ben hepinize yedi T L'ye patlamış mısır alıyorum o zaman.
Teşekkürler.
Tamam hepimiz böyle sırayla paramızı harcarız o zaman.
Aa, hepimize yetmez ki. Ya da abi kardeş yiyelim. Benle kardeşim yiyelim.
Yetti işte.
Aa evet, şeyler yoktu ya.
Evet. Biz alıştık böyle yapmaya, neyse.
Ee, yağmurlar yoktu ya.
Tamam hadi gidelim o zaman.
Burak hadi gel. Yani abicim hadi gel.
Geldim.
Nereye gideceğiz şimdi?
Baksanıza buraya.
Aa, saç değiştirme.
Bir dakika. Siz, benim patlamış mısırım burada kalsın. Yapayım mı sizce? Bir tane saç. Sonra dönüşte yine yaparım ki ben.
Aa, şu değil, şu değil. Bu bu. Buna bak bir.
Çok güzelmiş. Direkt böyle kalsa da tokamı da indireyim. Çok güzel oldu. Tokamı da alayım. Öyle kalsın. Dön bu buraya bakayım.
Neyse dönüşte yaparsın.
Çok güzel oldu. Gel sen de dönüş yaparsın. Hadi gel.
Yok ben yapmayacağım.
Tamam hadi gel gidelim.
Yoksa e, kuaföre gittiğimde belki yapamaz o kadın.
Bugün hayır bak. Burada de geri dönüş diye bir şey var. Bak. Gör. Hadi sen de yap.
Tamam.
Aynısını yap.
Tamam. Ama yine de geri dönüşünü de deneyen belki olmaz. Dur bir deneyeyim.
Tamam hadi gel deneyelim.
Korkuyorum çünkü annem kızar. Aa evet.
Sadece rengi.
Rengi.
Bir şey olmaz bak rengi burada var. Bak aynısı oldu. Ya hadi. Piş. İki dakikalık şeyi iki dakikalık şeyi bir, bir saate yapıyor ya.
Ah. Tam mavi yap. Mavi mavi pembiş güzel değil.
Bir şey olmaz hadi yürü ikiz olalım. Burada konser var bu arada onun için.
Konser.
Evet bugün burada konser var.
Fotoğraf çekelim.
Tamam hadi gelin.
Aa, bu fotoğrafları.
Bu da evet eski fotoğraflarımız.
Evet arkadaşlar, o eski fotoğraflarımız var ya burada kalmış. Neyse. Hadi gel fotoğraf çekelim kız kıza. Yani hepimiz.
Hepimiz.
Bakalım.
Çok güzel.
Aa evet. Çok güzel.
Tamam e, bu burada kalsın, dönüşte alırız tamam mı kızlar?
Bence de dönüşte alırız.
Hadi gidelim.
Gel abicim.
Çok iyiymiş ya.
Evet. Gel hadi.
Hayır, konser başlayacak şimdi.
Tamam işte konser yerine gidiyoruz ya.
Yok.
Hadi gelin. Mısırlarımızı yiyelim hadi, yoksa birazdan dans edemeyiz.
Bir de bunları atalım. Bu ne ya? Bir de paraları harcayalım biraz.
Bence de birazdan bütün... Bir şey diyeyim mi ben size? Gelin şarkı söyleyeceğiz. Ama parayla.
Para mı?
Abicim sen bu parayı en iyisi abiye ver.
Yok kimse.
Abi nerede lan? Neyse burada kalsın. Hayır hayır. Abi bak şimdi şarkı söyleyeceğiz. Ben ne yapacağım biliyorum. Ben söyleyeceğim. Hangi şarkı söyleyeyim?
Bilmiyorum ki.
Ee, şarkı düşünelim.
Buldun mu?
Buldum buldum. Geri dön söyleyeceğim. Bir,
İki,
üç. Geri dön, geri dön. Ne olur geri dön. Uzanıp tutuver elimi bir gün utanır diyemem. Ne olur diye. Geri dön, geri dön. Ne olur geri dön.
Çok iyi.
Uzanıp tutuver elimi bir gün utanıp diyemem. Ne olur geri dön, geri dön. Ve bu kadar.
Şimdi ben söyleyeceğim bir tane, biliyor musunuz hangisini? Kara Kedi söyleyeceğim.
Söyle hadi.
Baş. La. Sın. Kara kedi gireceğine aramıza, seni şöyle alalım otur yakınımıza. Tüm gereksiz arızalar gitti gideli, günün en güzeli sen güzeliz iki deli. Olsun varsın seveni çok, önüme geçme yanarsın ateşi çok. Sana bir arıza lazım bu gecelik, yüz yüze bakışalım hangimiz fotojeni. Olsun varsın seveni çok, önüme geçme yanarsın ateşi çok. Sana bir arıza lazım bu gecelik, yüz yüze bakışalım hangimiz fotojeni. Bu kadar.
Sıra biz ikimizde.
İkimiz mi söyleyeceğiz birlikte mi?
Evet. Bir.
Tamam. Dur bunları atalım, bu ne?
İki. Üç. Sana ben ezelden geldim lan. Bir çağır hele bak bu yerde durmam.
O kara göze kaşa belki kurban.
Taşıyorum umudum aşkından.
Sana ben ezelden geldim lan. Bir çağır hele bak bu yerde durmam.
O kara göze kaşa belki kurban. Taşıyorum umudum aşkından. Söylemiyorum çok özledim ama hasretin ağır bu yerde durma. Hasretim ağır yerde kurtar. Ben inanırım bu aşk bize umar. Kimseler denmez umut tahtından. Sana ben ezelden geldim lan. Bir çağır hele bak bir yerde. Bitti.
Çok güzeldi.
Çok güzeldi.
Ya hadi ya konsere geç kalacağız.
Bizim yaptığımız konser değil miydi?
Hayır.
Şaka, bizim kendi aramızda yaptığımız konser.
Hadi gelin buraya, ne yapıyorsunuz? Hadi gelin kızlar.
Yapıyoruz.
Şu paraları şu şuraya bırakalım. Gelin hadi kızlar.
Günah olur onlara. Kızlar biz alalım ya. Erkekler ne yapacak sanki? Erkekler siz delirdiniz mi? Ne alıyorsunuz böyle?
Hani konser var ya. ya.
Senin o baban mı?
Her sokak lambasında senin yüzün belirir, titriyor ellerim, tiryakinim. Her günüm bir kar gibi yanar geçer. Her anım bir yıl gibi uzun sürer. Son bir isteğim senden bir eleyelim. Bunca yıl sonra yine bu istek çok mu sayar? Çıldırsan da seninim, yalvarsan da seninim. Tiryakinim, tiryakinim. Son bir isteğim senden bir eleyelim. Bunca yıl sonra yine bu istek çok mu sayar? Çıldırsan da seninim, yalvarsan da seninim. Tiryakinim, tiryakinim.
Bile son günüm koluna alsa ölüm, gözlerimin önünde seninle geçen günüm. Senden sonra kalbimi sevgilere kapattım. Ben seninle o günü bin yıl gibi yaşadım. Son arzun nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerimin Bakıp da her şeyi anlasalar, son arzun nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da
Gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyimi alsalar.
Açık gitmez gözlerim, ölsem bile sevgilim, kulaklarımda çınlıyor beni anlatan sözlerin. Aşkıma hiç dokunma, bırak öylece kalsın.
Çok üzücü bir şarkı.
Gerçek sevgi neymiş bilmeyenler anlasın.
Evet.
Son arzum nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlasalar, son arzum nedir diye
Gelip de bana sor. Nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyimi
anlasalar.
Ee, konserimiz bitmiştir, ben gidiyorum.
Ya başka bir şarkı açsaydınız.
Yok, ben gidiyorum. Hadi kızlar, hadi eve gidelim.
Evet ya, hava çok karardı, bir de saçlarımızı yapalım.
Tamam hadi.
Annemiz böyle hallerimizi görürse var ya
Zaten para şeyi de kaldı.
bizi gebertir.
Hadi gidelim.
Neyse gidelim.
Birinci.
Kızlar biz sizi burada bekleyeceğiz. Siz yapın zaten burada.
Evet kızlar hadi. Tam. Hadi gel. Bir dakika.
Önce sen yap. Dur. Aa burası çok güzelmiş. Burada fotoğraf çekmiş miydik ya?
Evet çekmiştik. Birazdan alırım ben. Ee, bir dakika.
Bunu elinden çıkartsana. Aa bir de resim alacaktık biz buradan.
Biliyorum. Ay yani. Benim saçımın rengi neydi lan?
Pembeydi.
Direkt böyle miydi?
Evet.
Tamam, ben bunu da indireyim. Kiminse artık.
Evet ya, hemen de takmışsın.
Ee, senin saçını da yapayım. Ya makine yapsın. Sen de şunu bırak.
Ya hayır bu değildi ki rengi, buydu. Bu evet şu. Tam bir şey olmaz bu olsun.
Bu değildi.
Ya kuaföre giderim bir gün. Bir gün bugün de bizle benle sen kuaföre gideriz.
Buydu. Ya hayır ya, hadi eve gidelim. Zaten karanlık oldu. Şimdi kapalıdır değil mi?
Aa evet. Neyse hemen gidelim.
Hadi gidelim. Hepinize
Görüşürüz arkadaşlar.
bye.